Namaste. Bugün sizlere bir rahatlatıcı bir nefes tekniği sunmak istiyorum. Bu dönemlerde biraz fazla endişe biriktirebiliyoruz, yardımcı olabilir. Hayatın her anında yardımcı olabilir aslında. Adı Ujjayi nefes. Şimdi bu nefesi alırken biraz nefesi gırtlağa sürttürerek, alıp sürttürerek vereceğiz. Sanki bir hortum varmış da hortumun ucunu sıkıştırıyormuşuz gibi. Nasıl hortumun ucunu sıkıştırdığınızda su daha yavaş akar dışarıya. Aynı o şekilde nefes de daha uzun sürede ve daha yavaş akacak. Ve hafif bir hırıltıya benzer bir ses çıkabilir. Bazılarında ses çıkmaya da bilir. İlla o ses çıkartacağım diye zorlamayın ama nefesi şöyle hafif göğüse ve gırtlağa sürttürerek çıkartıyorum. Şöyle oluyor. Her zaman nefes çalışmalarında önce nefesi boşaltarak başlıyoruz ki temiz nefesi almak için yerimiz olsun. Önce boşaltıyorum. Hep gözleri kapalı yaparsak daha fayda alırız. Sanki gırtlağımızı sıkıştırıyormuşuz gibi nefes sürterek girecek ve sürterek çıkacak. Ujjayi nefesi sakinleştirir, rahatlatır. İstediğiniz her an sakin bir köşeye çekilin, kapatın gözlerinizi ve olabildiğince bunu yapmayı deneyin. Çok faydasını göreceksiniz. Şifa olsun. Namaste.